Herkese selamünaleyküm dostlar. Bıyıklı Reis'in kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte döner efsanesinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi hemen başlayalım dostum. Her zamanki gibi besmele çekip dükkanımıza başlayalım arkadaşlar. Bismillah dedik, girdik. bin iki yüz yetmiş beş paramız var. Abi iki tane. Oo, iki meyve suyu. Senin meyve suyları bir vereyim dedeciğim ben. Şöyle patatesleri hemen patatesleri ayarlayalım. Dönerleri ayarlayalım. Abi döner döner döner. Eyvah, patates su gibi gidiyor. Arkadaşlar patates su gibi gidiyor.
Hey sen oradaki, sakın kıpırdama. Yavaşça beğeni butonuna çök. Ve abone olmayı da unutma. Beğeniler çok önemli dostum. Gözüm üzerinizde.
Çabuk patatesçi. Patatesleri ver. Meyve suyları ver. Bunu ver. Şimdi dürümleri verelim. Dedeciğim seni gönderdim. Abi seni de gönderdim. Kardeşim seni de gönderdim. Bırak paraları. Bırak paraları. Hemen döner yapalım arkadaşlar. Oo, bizim abi geldi. Bizim abi geldi. Meşhur abimiz. Abi sana hemen vereyim. Göndereyim. Sen git, senden para almayacağım şimdi. Hop hop hop. Sana meyve sular. Sana meyve suyu. Sana meyve suyu. Patates patates patates. Dürüm dürüm patates.
Abi bu nedir ya?
Şimdi patates istiyorsun değil mi sen? Abi seni gönderdim patates verdim. Kardeşim senin, abi senin de patates vereyim. Şöyle. Ee, başka ne istiyorsunuz? Abi, ya şu meyve suları dört tane koyma ya. Bak gene dört tane koyuyor ya. Ya arkadaş bu dinlemiyor bizi ya. Abi seni bir daha mı eğitime göndermek lazım? Ne yapmak lazım? Anlamadım ki. Çok az meyve suyu koyuyorsun ya. Allah ne oluyor? Ha. Kim bekliyor? Kardeşim bekliyormuş. Hemen onu hemen onu göndereyim. Patatesini de vereyim. Dürümünü vereyim. Patatesini vereyim. Oo, meyve suyunu vereyim. Bırak paraları. Tamam güzel. Ee, kim bekliyor? Sen bekliyorsun, sen bekliyorsun, sen bekliyorsun. Hop seni gönderdim. Hop hop. Bırak paraları. Tamam güzel. Tamam tamam. Patates. Abi patates işi, işi bizi mahvetti ya. Ya Allah. Kardeşim sen kızma. Abi sen de kızma. Seninle... Abi çok patates istiyorlar. Çok patates istiyorlar. Malzemeci çabuk. Eyvah. Abla. Abla çok patates. Ablaya çok patates. Çabuk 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 çabuk. Tamam gönderdim seni abla. Sen kimsin? Meyve suyu istiyorsun. Tamam kardeşim sen bunu istiyorsun. Döner istiyorsun, güle güle. Oo, burada çok kızan birisi var. Tamam. Uh, ucu ucuna baş ediyoruz arkadaşlar. Abi bu ikinci gelişin. Gözümden kaçmaz. İkinci gelişin. Paranın kokusunu aldın mı abi?
Hop. Tamam. Tak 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 tak. Patates. Abi senden ben parayı alacağım, hiç merak etme. Senden ne? Döner istiyorsun. Ee, sana. Abi gel buraya. Gel gel. Nereye gidiyorsun sen? Heh. Tamam. Tamam. İçli köfte isteyen var. Meyve suyları vereyim. Meyve suylar, meyve suylar. Ee, hop meyve suylar. Patatesler. Güzel. Malzemeci doldur doldur. Bak meyve suyu bitmiş gene. Bırak paraları. Bırak, hala geliyor ya. Hala geliyor ya. Ya arkadaş sen ne utanmaz ne arlanmaz bir şeysin ya. Hop. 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 Patates patates patates. Dürüm yap, dürüm dürüm. Bıyıklı Reis dürüm yap. Bıyıklı Reis çabuk dürüm yap. Dürüm lazım. Tamam. Patatesleri doldur. Buradan da doldur. Kim patates istiyor? Ee, kim istiyor? Ee, kim istiyor? Ee, bir dakika dur, sen senden önce şu abi gelmiş. Abiyi gönderelim. Ee, tamam. Malzemesi bir yandan doldur. Tamam güzel. Şimdi kim istiyor? Sen güle güle abi. Ee, kim başka kim var? Sen varsın abi. Meyve suyu verdim. Dürümlerini verdim. Gönderdim. Hop. Patates patates patates. Abi senin üçüncü gelişin. Sayıyorum ya, ben seni takipteyim, hiç merak etme. Ee, kim ne istiyor başka? Abi sen dön. Aa dürüm bitmiş. Abi dürüm bitmiş. Çabuk dürüm yapmam lazım. Allah o şeysiz oldu. Şu bir şeysiz oldu. Dur dur. Bunu buna yedireyim. Usta sen ye. Uyu, uyuma uyuma ye ye. Bir yandan bu. Abi parayı alayım, parayı alayım. Ha. Oo bir dakika. Kim var başka kızan? Tamam. Tamam sen gittin abi. Sen patatesini verdim. Senin de hop meyve suyu hop. Tamam kim istiyor? Tamam dürüm. Dürüm yap patates. Eyvah süre bitiyor. Kim ne istiyor? Allah. Paralar paralar paralar. Son anda, son saniyede paraları, az daha paraları almayacaktım arkadaşlar. Var ya mahvolacaktık ya. Son anda kurtardım. iki bin iki yüze yirmi. Şöyle bir dükkana girelim. Bismillah bakalım dükkanda ne var.
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin, sinirlerini yatıştırır.
Hmm, bak bu işime yarayabilir aslında. Arkadaşlar bir tane bunu alayım ben. Basbosa. Kek gibi bir şey zaten. Çok kızan müşteri olursa veririz, sakinleşir. Ondan sonra siparişi tamamlarız. Alayım, nar ekşisi de aldım. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Nar ekşisini de aldım arkadaşlar. Haydi bismillah. Hmm. Arkadaşlar bunlar ekşisi bizi bayağı sıkıntıya sokacak galiba. Acil onu geliştirmemiz lazım. Başımıza bela aldık. Hadi bismillah. Girdik abi. yetmiş dördüncü gündeyiz. Haydi. Haydi haydi haydi. Malzemeci doldur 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 doldur.
Abo. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Ee, başka başka.
Eyvah eyvah arkadaşlar, bunlar ekşisi bizi mahvedecek.
Allah Allah, nar ekşisiz oldu. Ben niye aldım bunu? Abi bu nar ekşisi bizi mahvediyor. Kim ne istiyor şimdi? Bakayım. İlk önce kim gelmiş? Abi. Seni gönderdim. Kardeşim seni de göndereyim. Patates. Bırak paraları. Tamam gönderdim seni. Tamam bir tane patates lazım sana. Tamam seni de gönderdim. Abi sana patates. Sana patates. Sen de patates istiyorsun. Allah patates. Patates tamam. Basbosa nerede ya? Onu kendisi mi veriyor acaba otomatik? Arkadaşlar şimdi ne oluyor? Malzeme, malzemeci. Eyvah dede. Dede seni gönderdim. Tamam. Dürüm yapalım. Dürüm dürüm dürüm. Abi şunu yap hemen. Arkadaşlar bu bizi bayağı bir yavaşlatıyor. Kim istiyor? Basbosa verin şuna. Abi basbosa aldık. Nerede basbosalar? Bırak paraları. Kim ne istiyor? Patates. Döner. Tamam güle güle. Oo, arkadaşlar bu, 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 bu var ya, bu nar ekşisi bizi mahvetti. Nar ekşisi çok zor. Ne yapacağız şimdi? Abi nar ekşisi. Basbosa nerede? Eyvah! Eyvah ne yapacağız? Arkadaşlar kafam karıştı. Çabuk sakin. Allah nar ekşisiz oldu. Tamam. Toplayacağız şimdi, toparlayacağız. Kim ne istiyor?
Abi basbosa, basbosa nerede?
Tamam seni gönderdim. Tamam sen bırak paraları. Al al kardeşim, al güle güle. Ee, tamam. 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 Abi senin ikinci gelişin değil mi? Galiba ikinci gelişinde, öyle hatırlıyorum. Bırak paraları. Allah ilk şeyi yapmam lazım. Şöyle yapmam lazım. Eyvah gene gene unuttum bak. Abi bu acil otomatikleştirmem lazım benim bunu. Malzemeci doldur.
Abi meyve suyu alıp duruyorum yanlışta. Eyvah süre bitiyor. Eyvah süre bitti. Paraları al. Boş ver, boş ver, paraları al. Abi acil ot- otomatikleştirmem lazım. Çok acil. Arkadaşlar mahvetti bizi bu. Çabuk çabuk. Hayır olamaz. Olamaz. Bir müşteriyi daha yapmam lazımdı. Para yetmedi. Arkadaşlar ben sizi bekletmeyeyim. Hemen bir bölüm daha oynayayım. Bunlar ekşisini geliştirelim. Evet arkadaşlar, ee, bir gün daha oynadım ve iki bin dokuz yüz on bir para yaptım. Evet şimdi bu baş belası nar ekşisinden nar ekşisinden kurtul kurtulalım arkadaşlar.
Dönerde ekşiyi koymak için kolay bir yol.
Rahatlama geldi ya arkadaşlar. Haydi bismillah. Haydi bakalım. yetmiş altıncı gündeyiz. Evet hazır mıyız? Bir dakika. Tık. Oh. Oh rahatladım. Abi acayip var ya, beni mahvetmişti ya. Beni mahvetmişti var ya. Oo hızlı da sıkıyor var ya. Süper süper. Tamam güzel. Dürümleri verdik. Bunu verdik. Bunu verdik. Bunu verdik. Bunu verdik. Bunu verdik. Bunu verdik. İşte budur. Hop seni gönderdim hemen abi. Malzemeci uyuma. Bırak paraları. Evet güzel. Şimdi. Kim ne istiyor abi? Hop. Sana al bunu al bunu al bunu al bunu al bunu abi, senin ilk siparişin, sıkıntı yok, güle güle. Oo patates mi istiyorsun abi? Hemen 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 patateslerini de vereyim, seni göndereyim. İşte budur. Arkadaşlar acayip rahatladım. Acayip rahatladım. Şu nar ekşisi beni acayip mahvetmişti ya. Tıklıyorum artık direkt yapıyor. Uyuma uyuma malzemeci. Artık çok müşteri acayip çoğaldı. Ne yapacağız bilmiyorum. Kim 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 geldi? Abla sen gelmişsin. Hemen sana gördüm. Verdim ben sonra. Patatesini verdim. Patates verdim. O da patates verdim. Sana meyve suyu verdim. İçli köfteleri verdim. İçli köfteni verdim. Dürümünü verdim. Dürümünü verdim. Dürümünü verdim. İçecek verdim. Patates, patates, patates. Hop içli köfte, içli köfte, içli köfte. Meyve suyu, dürüm. Tamam. Şimdi dürüm yapabiliriz. Oh. Hop patates. Tamam güzel. Şimdi kim ne istiyor? Patates istiyorsun abi. Sana verdim. Oo kardeşim seni bekletmeyeyim. Hemen göndereyim. Seni gördüm. Seni gördüm. Hiç bekletmeyeyim. Abi seni meyve suyunu verdim gönderdim. Hop. Bırak paraları. Zaten zar zor kazanıyoruz. Burada mahvolduk.
Evet. İşte budur. Aa, meyve suyu bitti çabuk. Malzeme şunu ma... Oh kardeşim. Dur. Bekle. Oh.
Hayır, içli köften kalmış.
Oh tamam. Oo, son anda gönderdik. Güzel. Arkadaş şu basbosa işini bir türlü anlamadım yani. Niye olmuyor? Allah Allah, enteresan. Başka bir şeyi var onun galiba ama çözemedim. Çabuk döner lazım, çabuk. Çabuk döner lazım. Bıyıklı Reis döner yap. Müşteriler bekliyor. Tamam güzel. Şimdi meyve suyu istiyorsun. Meyve suyu istiyorsun. Dürüm istiyorsun. Güle güle. Oo kardeşim seni unutmuşum. Seni unutmuşum, kusura bakma. Abi senden para alacağız bu sefer galiba. Öyle hatırlıyorum. Öyle hatırlıyorum. Alayım paraları. Alayım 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 alayım. Hiçbir yere gitmek yok. Ee, hop. Allah. Oh bitirdik bitirdik tamam, bir kişi kaldı, bir şey olmaz. Bunda bari pişsin orada. Usta yer belki. Evet arkadaşlar bakalım iki bin yüz. Abi daha da arttırmam lazım ama yani bir yavaşlattı beni yani, müşteriler çok geliyor böyle, siparişler çok çeşitli olmaya başladı. Daha da hızlanmam lazım. Daha da hızlanmam lazım. Evet arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada hazır ol der. Tavuk dana fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer. Her lokma seni mutlu eder.